Değerli konuklarımız, Beylikdüzü'nde kültür sanatın sadece kamu kuruluşlarınca değil, özellikle kültür sanata duyarlı anneler, babalar, hatta gençler tarafından destek verilmesi gerekiyor. Biz böyle bir şeyi külsat olarak başlattık. Külsat kağıt üzerinde kurulu sıradan bir STK değil, külsat özellikle eğitim, kültür, sanat alanında Beylikdüzü sınırları ötesinde İstanbul, Türkiye, hatta uluslararası düzeyde çok etkin çalışmalar için kurulmuş ve yavaş yavaş ama sağlam adımlarla yürüyen bir STK. İnanın ki çok uzun süre değil, bir yıl sonra külsat uluslararası düzeyde ses getirecek çalışmalar yapacaktır.
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli konuklar. Biraz resmiyet katalım. Eski önceki belediye başkanımız, siyasi partilerimizin değerli başkan yönetim kurulu üyeleri, değerli Milli Eğitim Müdürüm, Külsat'ın değerli başkanı ve değerli arkadaşları, mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu akşam değerli kardeşim Nurettin Bey'in de memnun etti. Zira böylesine emek verilmiş, çok ciddi toplumsal sorunun bir yani emek verilmesi, üzerinde durulması, çaba sarf edilmesi gereken çözüm önerileri şeklindeki bu yaklaşımın çok değişik versiyonu olan sanatsal bir bakışla topluma takdim etmeleri övgüye değer, ne kadar övülse az olan çok anlamlı bir hareket. Ve Sayın Milli Eğitim Müdürümle paylaşıyorum. Yani bu tür profesyonelce oyunlar bizim okullarımız için profesyonel gruplar tarafından getirilir. Belli ücret karşılığında gereken yapılır. Ama burada perdenin yani ikinci bölümünü izlemediğim halde anlıyorum ki katılanların, oyunları oluşturan ekibin sayısına baktığımız zaman çok ciddi bir çabanın, çalışmanın ürünü olduğunu göreceğiz, gördük, inanıyorum en azından. O bakımdan başta Nurettin Bey olmak üzere KÜLSAT Derneğimizin değerli mensuplarını, emek verenleri tekrar huzurlarınızda kutluyorum. Takdirlerimi sunuyorum. Çünkü bu emek bu ilçe halkı adına, toplumumuz adına, çocuklarımız, gençlerimiz adına verilen bir emektir. Yani kutsaldır, anlamlıdır, takdire değerdir. Bu itibarla ben Teşekkür konuşmamı bu şekilde yapmak istiyorum ve aranızda bulunmaktan kıvanç duyduğumu ifade ediyorum. Yıllardır bu görevin içerisinde olan bir kardeşiniz, ağabeyiniz olarak böylesine geniş, anlamlı ve emeği içeren beyinsel, duygusal ve her türlü düşünsel çok ciddi bir yaklaşımın emek verilmiş 3 yıl, 2 yıllık bir hazırlıktan bahsettiler. Böylesine bir oyunun ilçemizde özgün olarak sergileniyor olması çok anlamlı. Bunu Milli Eğitim Müdürüme ifade ettim. İleride bu birikimin topluma mal edilmesi için yine okullarımızda sergilenmesi herhalde uygun olur. Tabii ki sizce de uygunsa bunun topluma mal edilmesi, ailelere ve gençlerimize yaygın bir şekilde sunulmasının emeğin gerçek karşılığı olabileceğini birinci etapta söyleyebiliriz. Tabii ki maddi sorunlarınız da vardır. Onu da söylemek gerekir ama temenni ederim onlara da çözüm bulunabilir. Bu itibarla ben sözlerimi daha fazla uzatmadan tekrar tekrar içtenlikle teşekkürlerimi ve takdirlerimi sunuyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız diyorum KÜLSAT ve üyeleri. Sağ olun, sağ olun.
Efendim sizi geride bırakmıyoruz. KÜLSAT Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nurettin Küçükmotor'u sahneye davet ediyoruz.
Sözler az bile. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten size ilçemizin ve ve sanat geçmişi olan kardeşimizin elinde olması bizi ümitle uluslararasına kadar taşıyacak.
İnşallah, inşallah.
İnanıyoruz. Başarılarınızın devamını diliyorum. İlçemizde.
Evet, saygıdeğer sanatseverler, saygıdeğer sanatçılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Gerçekten duygulandığımız, gözlerimizin dolduğu, heyecanlandığımız, güldüğümüz harika bir oyun sergilendi. Beylikdüzü'müzün doğasında, mayasında kültüre, sanata dönük bir temayül var. Yeter ki ortam hazırlansın, yeter ki imkan verilsin. Nurettin Küçükmotor Hocam benim sanat danışmanımdı. Birlikte çalıştık. Beylikdüzü'nde birçok etkinliğe imza attık. Ve bugün de ekilen tohumların semeresini görmekten gurur duydum, onur duydum. Bu akşam da bunu burada gördüm, sanatı gördüm, kültürü gördüm. Bir kez daha sanatçı kardeşlerimizi, Nurettin Küçükmotor hocamızı ve emeği geçen tüm dostlarımızı tebrik ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Saygıdeğer eski belediye başkanı, değerli dernek başkanı, yöneticileri ve saygıdeğer konuklar, böyle bir kültür sanat aktivitesi, daha doğrusu tiyatro gecesinde siyasetçinin çok konuşması da doğru değil. Biz günlerce, saatlerce konuşsak bu güzel oyunda verilen mesajı onda birini veremeyiz. Sanatın değeri de, sanatçının değeri de tam buradadır. Onun için ben burada emeği geçen bütün sanatçılara, bütün dostlara ve gerçekten işte Beylikdüzü'nde yaşayan kitleyi sanatçı kimliğiyle bu sahneye çıkaran bu derneğe teşekkürü bir borç biliyorum. Sanatın ve sanatçının değerini bulduğu günlerde buluşmak üzere diyorum. Saygılar sunuyorum.
Küçüklere yardımcı olun arkadaşlar. Berfu Bağcı. Berfu Bağcı'yı biraz konuşturacağım. Nerede Berfu Bağcı? Gel bakalım. Berfu Bağcı bizim kaç? Mine Şahin. Nur Şuay Sevimli. Fatma Hökele. Şenol Nar. Ve Mine Anne Yıldızlar. Gel hocam Mine. Mine Duras. Miniklerimizden Eylül Özel. Evet. Ve yine annesine tiyatro olan miniklerimizden
İstiyoruz ama bu kadar beklediniz. Evet, şimdi de KÜLSAT Tiyatro Grubu olarak hocamız Nurettin Küçükmotor'a plaketini vermek üzere ve Tiyatro grubu öğrencileri olarak kendisine emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben buradaki velilerden daha şanslıyım. Onların bir tane iki tane çocukları var. Benim yüzlerce çocuğum var. Ben sizlerle gerçekten gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.